Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper futbol montajına hepiniz hoş geldiniz. Evet, ümitlerim bomba gibi yepyeni bir futbol montajla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, futbolun vazgeçilmez mevkilerinden biri kaleciler gençler. Kaleciler bazen takımlarını yakıyorlar, bazen takımlarını kurtarıyorlar, tarih yazıyorlar. Biz de bugün sizlerle kalesinde devleşen, kalesinde inanılmaz kurtarışlar yapan kaleciler izleyeceğiz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum arkadaşlar. Dün yine çok güzel videolar geldi. Brawl Stars, Emrecan'la kapışma falan geldi. Onları da mutlaka izleyin. Ve yorumlara en beğendiğiniz anı dakikasıyla yazın arkadaşlar. Kalp atıyorum yorumlarınıza ve bakıyorum hangi dakikayı en çok beğendiniz. Ve aranızda futbol oynayan ve kalecilik falan yapan var mı? Onlar da yazın yorumlara. Haydi bakalım başlayalım dedik. Ve oy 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 bakın. Selamun aleyküm. İnanılmaz bir kurtarış. Adam arkaya doğru uçutan bir pes kurtarışıydı. Bakın gençler, kaldırdı. Kafa geldi. Çeh ölümüne kurtardı. Lan ben bitti demeden bitmez. Topun tamamının geçmesi lazım gençler. Helal be Çeh. Uf. 90'larda çıkartmazsın kral. Arkadaşlar orta geldi. Oy. Oy. Gerekirse popomla bile kurtarırım dedi bakın. Dong. <laughs> Helal olsun be. Uf, o yakından o refleks kralsın bakın. Selamun aleyküm. Oy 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 oy. Rövaşata gelemedi. Şut. Kaleci kaleci. Bir daha kaleci. Ah şansına. Lan halen devam ediyor. 4-5. Bakın gençler, şu 1. Şu 2. Şu 3. Daha bitmedi. Şu da 4. Aa, dördüncü direktmiş yine. Uf. Mükemmel bir füze. Kaleci dondurma. Bir de 90'a gidiyormuş ha. Üzerine gelmemiş. Uy. Gerekirse ölümüne atlarım kardeşim. Selamun aleyküm dedi gençler. İnanılmaz bir kurtarış. Bakın orada adam resmen bak bu kurtarış için boyumu uzatıyorum. 2,5 metre. Anacığım. Oy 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 oy. Yine mi dondurma lan? Dondurma şov. Arkadaşlar kafa geldi. Of. Onu da o yakından da öyle çıkartmazsın, helal olsun be. Gençler bakıyoruz. Allah'ım. Oh. Of, kurtarışlara gel. Gençler şuna bakın. Ter yerde yatarken adam kalktı hemen. Ah, bir daha yetişti. Sonra bir daha yetişti.
Vay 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 vay. Koca yürekli aslan parçası kaleci. Selamünaleyküm kardeşim. Ah yavaş. Bakın gençler, o yakından nasıl bir reflekstir o be. Şimdi Gerrard gönderiyor 90'dan. Helal olsun, helal olsun. Uçuyorsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yürüyen uçaklar. İşte bu kaleciler. Selamun aleyküm. Oh, onu kayarak çıkarttı bakın. Yetişir mi o topa? Şut geldi gençler. Kaleci tokatladı. Bu en iyilerden biriydi şimdiye kadar. Of. Bu o kadar da iyi değildi yani. Az daha yiyordu reis. Ama ikinci kurtarış refleksi çok güzeldi. Bakıyoruz. Oha! Kalenin dibinden de kurtarmazsın. Helal olsun be. Evet gençler, orta geldi. Kaleci. O nasıl bir reflekstir? Ter Stegen mi lan o? Yok şeydi ya, yedek kaleciydi. Gençler mükemmel bir kurtarış. Allah'tan top biraz yavaştı. Yine bir refleks sergileyebilir. Şimdi görüp bakıyoruz. Ah! Niye elini almadı? Arkadaşlar herhalde geri pas olacaktı. Geri pas olacaktı. Kaleci kafasıyla çıkarttı topu. Koca yürekli kaleci be. Helal lan Casillas. Çocukluğumun efsanesi. Bu zaten arkadaşlar biliyorsunuz inanılmaz hareket. Şimdi oy. Bir daha oy. Bakın şuradan. Selamun aleyküm. Yetişti be. Of. Bir de orada önüne atladı. He? Bu montaj mıydı lan? Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım, montaj mıydı o? Oha, bunlar da 4 kişi bir kaleciye gol atamadılar. Rezillik diz boyu. Yine inanılmaz bir uçuş. Gençler şöyle kaleciniz olsun işte maçlar. Resmen maçları kurtaran kaleciler görüyoruz şu an. Selamun aleyküm kardeşim. Ve aleyküm selam. Ben de heyya. Arkadaşlar orta geldi. Kafa geldi. Oy. Ölümüne uçarım. Ölümüne uçarım adlı çalışma karşınızda. Selamun aleyküm. Gençler hadi Ter Stegen Show. Bakın hop hop hop. Orada o son anda bir daha dokunabilmek yürek ister. Kardeşim sen kiminle dalga geçiyorsun dedi. Son anda bir emlakçı gelişine bir boom. Helal be. Niye elini almadı? Yine geri pas oldu herhalde. Arkadaşlar yine geri pas oldu. Uf.
Helal be. Şimdi şöyle bir füze. Kaleci ayaklarıyla çıkarttı. Helal olsun be. Mükemmel bir uzanış. Şuna bakın. Adam kendini o kadar geniş yaptı ki kaleyi kapattı. Oha, o nasıl bir kurtarış lan? O topu alırım. Kimseye de bırakmam. <laughs> Gençler pas geldi. Oh. İnanılmaz bir uçuş. Kaleci Casillas. Helal olsun be reis. Şimdi arkadaşlar kaleciye bakın. Ve yetişti. Helal olsun be kaleci. 78 metre koşup o topa dokunmak. İşte koca yürekli. İşte kaleci. Bakın uf. Kalenin önünden 2. Oy, 2'de 2 kalenin önünden bir suratıyla kurtardı reis. Bir de eliyle helal lan Ederson. Of, tam köşeden. Bakın. Oh. Gençler şimdi mükemmel bir pas geldi. Kardeşim kırarım ayağını. Bakın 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 bakın. Selamun aleyküm, ben Manuel Neuer. Gençler şimdi şut geldi son anda. Oy. Mükemmel bir kurtarış, helal be. Bakıyoruz. Orta geldi. Kafa geldi. Çok iyi çıkarttı. Bir daha. Manuel Neuer sen eskiden neydin be? Oha. Kimdi lan bu Ter Stegen yine arkadaşlar? Lewandowski'nin füzesini öyle çıkartmak mı? Bakın yavaş, ben de hey ya ben bitti demeden bitmez brah dedi. Gençler uf. Yat yere. Casillas yine herhalde ya. Casillas inanılmaz bir efsaneydi be. Helal. Uçuşa gel. Bu benim refleksimdir kardeş. Gençler yine geldi. Mükemmel bir kafa, mükemmel bir çıkarış. Ter Stegen 2'de 2. Bakın önce bir uçarım. Yetmez. Hemen bir de onu çıkarırım. Of helal be reis. Gençler şimdi Neymar vurdu üstüne. Bakın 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 bakın. 90'ın oradan Curtis. Selamun aleyküm. Genç of. Nasıl fasolu gitti be. Kaleciler için çok zor bir şut. Ama kaleci Karius. Beşiktaş'ın kalecisi selam çaktı. Gençler mükemmel bir kurtarış. Bakın. Ana uzanırım. Ona uzanırım kardeş. Ve boom. Casillas mıydı yine? Helal be reis.
Bacağına da öyle bir mükemmel dokunmazsın. Roket attı, roket. Arkadaşlar Buffon'un gençlik zamanları, kral yaşayan efsane. Puyo Buffon. Bakıyoruz. Şut geldi kaleci. Ben de heyya, ben gol yemem dedi arkadaşlar ve kurtardı. Aa, helal be. Oy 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 oy. Oyuncudan önce nasıl dokundu? Helal olsun. Ter Stegen'in uzanışları da mükemmel ya. Bakın arkadaşlar. Kral 90'dan çıkarttı yine. Evet. Curtis Online. 2'de 2 ve 3'te 3. Curtis Online. Uf, o nasıl bir füzeydi öyle? Nasıl dokunabildi lan? Gençler Leno öyle bir dokundu ki top direğe çarptı. Oha, kimdi lan o, dondurma mı? Gençler kaleci dondurma görüyorsunuz. 1 metre önünden çıkarttı topu be. Ne ara bitti ya? Ne ara bitti ya? Biraz daha uzun olmalıydı ya. Gençler izlemeye doyamamak çok güzel değil miydi be? Gençler yorumlara yazın bakalım en sevdiğiniz, en manyak bulduğunuz kurtarış hangisiydi? Dakikasıyla yorumlara yazın arkadaşlar. Bakacağım ben de. Görmüş olduğunuz gibi kaleciler bugün gülmedik. Bugün tarih yazan kalecileri izledik. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.